Vel mürid, mürid demişler arkadaşlar. Allah'ı isteyen, Allah'a ulaşmak isteyen, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmak isteyen, Allah'ın kitabına mirasçı olmak isteyen gençler, Allah'ın kitabına mirasçı olmak isteyen ne yapması gerekir diyor. Bakın tek tek açıklıyor. Bir, la yefturu ânâ'el leyli ve'n nehâr. Gece gündüz gayret edecek. Gece gündüz gayret edecek. Uykuyla, yemeğiyle, içmeyle, gezmeyle, tozmayla işi olmaz. Allah'ı isteyen, peygamberini isteyen, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine tabi olmak isteyen, Allah'ın kitabına mirasçı olup büyüklerine benzemek isteyen. فَهُوَ فِي الظَّاهِرِ بِنَعْتِ الْمُجَاهَدَاتِ. Zahirde gayret eder, koşturur. Gayret eder, koşturur yani. وَفِي الْبَاطِنِ يُوَصْفِ الْمُكَابَدَاتِ. Batında ise bütün sıkıntıları yudumlar yani. Bu sıkıntılar elbet geçecek. Daha baki değil. Benim peygamberim de bu sıkıntıyı çekmiş, diğerleri de çekmiş diye bu sıkıntılar ne yapacak? Yudumlayacak. Fârikal firâş. Yataktan ayrı kalacak diyor. Gençler bak. Hafız olmak mı istiyorsunuz? Ya benim çok uykum var, uykum geldi. Allah'ın kitabına mirasçı olacaksınız ya. Allah'ın kitabına mirasçı olacaksınız. Allah'ın yolunu Allahu Teala'yı istemiş olacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmak isteyen yataktan uzak kalır. Sonra وَلَازَمَ الْاِنْكِمَاشِ, yataktan uzak kaldığı gibi ibadet ve taatlere de devam eder. Gece kalktı, lavabosuna gitti, geri yattı. Veya gece kalktı, suyunu içti, geri yattı. Demek ki yataktan ayrı kalmak aynı zamanda ibadetleri de yerine getirmek gerekiyor. وَتَحَمَّلَ الْمَصَائِبُ وَرَكِبَ الْمَتَاعِبُ. Ne kadar zorluk varsa, ne kadar sıkıntı varsa, kendisini yoran şeyler varsa onların her hepsine tahammül eder. وَعَالَجَ الْأَخْلَاقِ. Ahlakını tamir eder. Kötü ahlakı varsa, hoş olmayan ahlakı varsa, kendisinin beğenmediği, arkadaşlarının beğenmediği, Allah'ın beğenmediği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakı vasfettiği o ahlakın dışında ahlakı varsa ne yapar? Mürid ona ilaç eder diyor, tedavi eder. وَمَارَسَ الْمُشَاقْ. Zorluklara kendisini alıştırır. وَعَانَقَ الْاَهْوَالِ وَفَارَقَ الْاَشْكَالِ. Ne kadar şekiller varsa onlardan kurtulur. Allah'a hakkıyla mürid olmak isteyen kişi bunlara yapmaya gayret eder.